Hocam hoş geldiniz. Antalya'yı da çok sordu hocam arkadaşlar. Bitti mi diyorlar.
Biter mi hiç? Film başladı dedik. Film. Fragmanları izliyorsunuz. Biter mi hiç? Senin bir arşivine bakmak lazım. Orada elimle çizdim böyle nasıl çıkacağını falan anlatmıştım. Ta o sana haritaları gönderdiğim dönemde.
Evet.
Ben altı ay falan vardır yani. Sırayla nasıl geleceğini anlattım. Gazibaf, Gazibaf'tan dedim yukarıya çıkacak. Oradan aşağı inecek. Bir süre daralanma yapacak. Şimdi anlatıyorum da. Ondan sonra da haldır huldur kırılacak. Tabii bu beş ila on yıl içerisinde de yoksa on gün içerisinde on saat içinde de olabilir artık. Oldu yani çünkü beklediğimiz bütün emareler oluştu.
Evet, yani yeni gelenler için hatırlatayım ben tekrardan. Antalya'yı Berk Hoca çok anlattı arkadaşlar. Hatta o Kıbrıs'ın nasıl e, koptuğunu Türkiye'den o kısımda bayağı ayrıntılı işlemiştik. Arabistan'daki seller için ne dersiniz demiş.
Tarihinde de var. Daha önce çok var. Bir buçuk metre karın altında kaldığı da var. Ee, gayet normal. Şeyi atlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, yaklaşık olarak e, iklim değişikliklerinin beş yüz kırk dört yılda bir olan büyük devinimine denk geldik. Bunu anlatmıştım bir ders olarak. yedi yıl, e, on dört yıl, e, yirmi sekiz yıl, kırk dört yıl, elli altı yıl işte ya da kırk dört elli altılar arası yüz kırk dört yıl ve iki yüz altmış altı iki yüz seksen sekiz yıl ve beş yüz küsür yıllar arasında dönem dönem kuraklıklar, bereket ve iklim değişiklikleri olur. Yarı küreler arasında da olur. Ee, diğer alanlarda da olur. Yani bu döneme denk gelindi. Bir buçuk iki metre kar da görebilirsiniz. Ben Cezayir'de mahsur kaldım. Atlas Dağları'na yağan kardan dolayı dokuz gün. Finlandiya'daki kadar kar vardı yani Cezayir'de. Kaç senesiydi hatırlamıyorum. Arkadaşlar e, bir bekleyin. beş Ocak'a kadar e, eski arkadaşlar, e, Alatay'a yatıran arkadaşlar devam edebilir ama yeni arkadaşlar biraz bekleyin. Kaç tane kaldığını ben de bilmiyorum. O kadar bir yoğunluk yaşandı ki kişi sayısına göre sınırlama yaptım. E, yatırım yapılıyor. Yatırım yapıyorsunuz. Zaten bunlar şirkete borç olarak yazılıyor. E, bu il muhabirleriniz var. Onlar şimdi hazırlanıyor. E, şey hisse senedi yerine geçen, borsaya açılana kadar geçen geçici il muhabir denilen bir şey var. E, hisse senedi yerine geçen resmi belge, onlarınız hazırlanıyor. Onlar basılıp size dağıtıldıktan sonra ak koyun, kara koyun kaldı mı kalmadı mı bakacağız. Alışkanlık, karanfil çiğniyorum. Bir tane daha çiğneyeceğim şimdi, ağzım burnum birbirine girecek.
Ee, sonra şeyi sormuşlar. Arsa. Kısa keselim konuları da uzatmadan yatalım diye. Ee, arsa konusunda da alatay holding nokta com sayfasına bakabilirsiniz. Karavan için olan arsalar daha henüz e, tapu tam vereme, verebilme şeyinde değilim. Bakacağım. E, verebiliyorum da yani yoğunluk var yılbaşı üzerinde tapularda da. Onun için ilana çıkmadım ama arsa almak, köye katılmak isteyenler için e, alatay holding nokta com'da e, bilgiler mevcut. Oradan bakarsanız e, daha sonrasında geriye döner konuşuruz.
doksan dokuz depreminde demiş hocam, eşimi kaybettim Seymen'de.
Allah rahmet eylesin.
İkinci katta demiş, kiriş demiş, ikiye ayırdı eşimi demiş. Allah rahmet eylesin bütün kaybettiklerimiz için arkadaşlar. Hocam hep kendimiz için sorduk. Siz nasılsınız? Sağlığınız nasıl demiş.
Elhamdülillah. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sorandan. Hatırlayıp dua edip enerjilerini güzel güzel gönderenlerden, dualarını gönderenlerden, bizden de bilmukabele. Hazırlık yapın. Yapın arkadaşlar. Dikkatli olun ve hazır olun.
Teşekkür mesajları var hocam bu arada.
Vitojen'i sen daha çok biliyorsun. Bak ben onu bilmiyorum. Ne yapıyorlar bu ara?
Bu ara indirim yaptılar.
Bir şeyler yapıyorlar. Ben yarın baskına gideceğim sadece.
yüzde yirmi indirim, bir de ürün hediye ediyorlar. Yüzde kırk mı oluyor toplam? Ne oluyor? Öyle bir indirim yaptılar ama.
Ha. Bizim musluklar kapalı. Ondan anlaşıldı gene. Anladım. Hayırlısı olsun, yapsınlar ya. Vatandaş mutlu olacaksa niye yapmasınlar?
Peki bu depremler, deprem konusu demiş. Ne zaman bitecek hocam Türkiye'de demiş.
Türkiye'de mi? Dünya var olduğundan beri deprem var. Var olduğu sürece de olacak. Deprem biter mi yani? Eskiden de vardı da siz bu kadar ilgili değildiniz. Sadece doğuda oluyordu deprem. Oradakilere vah vah diye üzülüyordunuz. Kızılay çadırı hikayeleriniz oluyordu. Şimdi yanı başınızda, burnunuzun dibinde deprem dönemleri geldiği için farkındasınız. Eskiden farkında değildiniz. Açar bakarsan Türkiye'nin depremsiz üst üste iki yılı yok. Biter mi deprem Türkiye'de? Theia denizi tekrar okyanus oluşur. Türkiye batarsa denizin altına. Bak o zaman Türkiye'de deprem olmaz çünkü Türkiye olmaz. Tabii o da bir elli bin yıl falan gerektirir. Şey elli bin yıl demişim, elli milyon yıl.
Kısaca hocam bu AMOC neydi bize söyleyebilir misiniz?
Okyanustaki ısı dengesinin çöküşü. Ee, küresel ısınma adı altında bir yalan var. Aslında doğru da insan eliyle yok o küresel ısınma. Küresel ısınma ebediyen ısınarak sürmüyor. Belli bir noktaya geldiğinde e, normal sütununda ve sırasında ve zamanında ve miktarında erimesi gereken yeraltı, denizaltı buzulları e, bir anda hızlı eriyor.
İki tane su akıntısı var bizi etkileyen. E, Golfstream ve Botin. Bunların iki tanesinin birbirinden ayrılı olarak sıcak soğuk su dengesi bozulup bir anda e, eriyen e, şeyle, buzullarla beraber e, dünya su kütlelerinin e, ani soğumasına sebebiyet veriyor. Soğumadan itibaren de buzul çağı başlıyor. Buna okyanus çöküşü deniyor. Bunun en belirgin özelliğinin aslında şu anda izlerini balıkçılar yaşıyorlar. Kızıldeniz'in, okyanusun balıkları Akdeniz'e girdi. O aslan balığıydı, balon balığıydı, bilmem neydi. Şimdi ben videosunu çektim, yayınladığım için anlatayım size tekrardan. Okyanusun, Kızıldeniz'in e, balığı Akdeniz'e girdi. Akdeniz'in balığı yaşam formları arttığı için Ege tarafından Marmara'ya kaçtı. Ege'nin ve Akdeniz'in balıkları Marmara'ya daldı. Marmara'nın balıkları da Akdeniz'e, şey, Karadeniz'e kadar daldı. Karadeniz'de soğuk sulardan dolayı ve e, besin yetersizliğinden dolayı üç beş tane tür varken, yani üç beş diye tabii hakir görmeyeyim de, e, minekop yokken mesela. Anlatabiliyor muyum? Menekşe, izmaritin bazı türleri, daha büyük dip balıkları, akyalar. Yani sen şimdi Akya'yı sadece Antalya'da ve Ege'nin işte şeyden itibaren, e, İstanköy'den itibaren Muğla'dan aşağılara falan görebilirsin. Ya da en fazla en fazla Midilli Adası'ndan aşağıya doğru görebilirsin. İyi bir Akya'yı. Kaçak Akyalar vardır ama e, şimdi ork- okyanus şey orkinoslar hem Karadeniz'deler hem Marmara'dalar. Tıpkı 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 altmışlı yıllar gibi. Yani bu şu anda o zamanki elli dört yılının e, biliyorsunuz İstanbul Boğazı'na kadar Tuna'dan kopan buzullar, e, şeyden e, Sumi'den, Soçi'den, Kırım'dan gelen buzlar. Ya Karadeniz'in kıyı kesimleri donmuş. Az daha mini bir buzul çağı <laughs> başlıyormuş, düzelmiş. Şimdi ise şimdi ise aynısı yine olmak üzere ama böyle hop diye ha deyince olacak bir şey değil. Ama başladı yani çöküş. Bu okyanusun ısı dengesinin çöküşü. Bunun izlerini de işte o balık göçlerinden görebilirsiniz.
Hocam Schumann rezonansı ne alemde demiş.
üç saat önce e, tehlikeli veri akışı tekrardan artmış. Şu anda on sekiz on dokuz hertzlere doğru gidiyor. Yani normalden çok yukarıda. Bak şu anda artmış mesela. iki saattir artmış. G T M dört mü o? dört. Ee, evet iki saat. iki saattir artış gösteriyor şu anda. Kritik seviyeye gelmiş. O zaman şeye bakalım. Neydi onun adı? Kandilli'nin rasathanenin Veri toplamasına bakalım. Evet, şu anda yükselmiş. Ee, şu anda yine K seviyesi beşin üstünde. Güneş kökenli bir şeye maruz kalıyoruz şu anda, saldırıya. Yani dünyaya gelmiş durumda. Bir bakayım kaynaklarda ne var. Giriş yapmış, bir iki saat önce giriş yapmış. İki saattir artış başlamış. Biraz tehlikeler var yani. Güneşin şey etkileri burada. Ee, K P G iki seviyesini geçmiş. K P yedi sekiz veriyor şu anda, vuruyor. Manyetik alan bozukluğu. Hayırlısı olsun. Her zaman oluyor bu. Değişik bir e, güneş plazma yükü farklılığı var bu sefer. E, bilmiyorum sen takip edebildin mi? Her zaman polaritesiz gelen akım bu sefer polariteli bir akım geliyor. Yani artı ya da eksi olduğunu anlamadıkları ama e, uydularda şey değiştirdiği, veri akışını engellediği bir, bu kadar yoğun engellediği ilk defa bir artış oluyor. Fakat çok da büyük patlamalar olmadığı halde. Muhtemelen görmediğimiz bir kütle türü geliyor üstümüze. Belki de şunu da konuşuyorlar. Ben de onu takip ediyorum aynı zamanda. E, bir e, bize çok haylice uzak bir yerde bir yıldız patladı. E, kaydettiler. Gördünüz mü onu? İlk defa e, patlamayı kaydettiler.
Evet.
Gama ışımalarının olduğunu ölçümlemişler. Ama gama ışımı biliyorsun e, ağır gelir fakat e, ondan önceki hız e, kısmı çok hızlı da gelebilir. Belki tüm uzayda şu anda herhangi bir noktadan, oradan kaynaklı herhangi bir enerji artışı ters yönlü olabilir. Güneşi, e, güneş kökenlinin üstüne de gelmiş olabilir yani.
İki gün önce bir araba markası uydulardan dolayı kilitlendi. Ee,
Tabii. Hala var. Bugün de vardı.
hocam vitojenleri stokladık, konserveler çıksın onları da stoklayacağız demiş.
Ya e, hijyen sınavı bu cumartesi günü e, tüm kasabayı şeye çevirdik. E, hijyen alacak herkes. Hijyen eğitimi alacak. Bizim eski ekibim var biliyorsun. Hani Gurmeden Al ekibinde çalışanları buraya geldi ya. Onların var. Burada geçen sene restoranı açarken de işte Semra Hoca'dan İbrahim abiye kadar e, herkesin vardı. Ama işte Mikail'in yok, Hilal'in yok. Onlar da cumartesi günü hijyenik olacaklar. E, oradan itibaren e, yani size doğru geçeceğiz. Bir de marjinal üretici için başvurumuz olacak Allah nasip ederse. Onda da işte eskiden özlediğiniz o salamlar, sosisler, sucuklar, şeyler tekrardan inşallah ölüm kalım olmazsa hem de bozulmayacak şekilde, bak bu sefer vakum ambalaja da koymaya gerek yok. Teneke kutuda göndereceğim size. Hem de hazır pişmiş cızbız. Çıkarın sabahleyin şey yapın. Sandviçler şeye kadar aldık. Waffle, waffle.
Ben yemem de hani yerseniz diye waffle'da yapacağız size, sağlıklı waffle.
Şimdi ilk defa gelenler için soruyorum ben. Bunlarda katkı koruyucu kimyasal olacak mı hocam?
Olacak. Sevgimizi koyacağız korusun diye. Bizim kullandığımız koruyucular kereviz, yeşil kerevizin sapı kurusu, işte karabiber, yeni bahar, akbiber, zencefil, zerdeçal. Eskiden bin sene, iki bin sene önce pastırmayı icat eden, salamı sosisi icat eden adamlar ne koyuyorsa biz onu koyabiliyoruz. Bizim öyle e, şeyimiz yok. Neydi onun adı be? E, adını bile. Fosfat, monosodyum glumat bilmem ne yok. Nitrat, nitrit yerine de biz şey koyuyoruz işte. Bu Avrupa'da onunla çalkalanıyor. Yani tavuktan salam yaptım evde diye kırmızıya çeviriyor tavuk etini. Beet, ne pancar. Siz pancar diyorsunuz, kırmızı beet onun adı. Onu kerevizin sapını kullanıyorsun. E, kırmızı kalacaksa gene et rengini koruyor. Nitrat, nitrit oradan geliyor. Doğal olaraktan geliyor yani. Bizim koruyucularımız atadan dededen doğal.
Eyvallah hocam.
Ekstrem gıdalar isterseniz onları üretmiyoruz biz işte. Üretmeme sebebimiz de onlara onları koyma zorunluluğumuz. Yani e, içine bir şey koyacağımız bir şeyi yapmıyoruz biz. Neler konacak o konserve kutularının içerisine? Daha uzun süre bozulmayacak kuru yemişler, e, efendime söyleyeyim bakliyat çeşitleri, böyle çabuk bozulan bakliyatlar falan oluyor ya. Al evinin bir köşesinde kalsın, yıllarca bozulmadan dursun. Ne zaman istersen aç kullan.
Konya, Konya'da bir hareketlilik mi var hocam? Evet.
Sürekli Eskişehir'den aşağı inen hatla Antalya'ya bağlanan hat aynı hat. Aksu bindirmesinin hattı Kula civarında falan vardır bir hareket bakalım. Kulu da var işte bak. Kırkpınar Kulu tarafında başlamış. Var da normal ki bu şeyin Akdeniz depremlerinin hikayesi. Tabii. Doğutepe'de Kırkpınarlar tarafında. Ya şimdi insanlar, şimdi söyleyeceğim gene şey olacak. Ee, Ihlara Vadisi nedir? Kanyon. Kastamonu'da ne var? Kanyon. Antalya'da e, Düden Şelalesi, e, Oymapınar Barajı'nın etrafı, efendime söyleyeyim, e, Toros kanyonları. Bunlar nedir arkadaşlar? Yarıklar. Bunlar fay hatlarının çatır çatır eskiden beri kırıldığı şeyler. Hani Afrika'da diye, Kaliforniya'da diye gösteriyorlar ya size yarıkları boydan boya. Hani işte bunların hepsi eski büyük devasa olmuş yine olacak olan fay hatlarının olduğu yerler. Beş konak, beş konak. Nerede kanyon, vadi bilmem ne gördüysen burasının adı fay hattıdır kardeşim.
Hocam sayenizde kolajenle tanıştık demiş. Bacak ağrılarımıza iyi geldi demiş.
Allah şifa versin arkadaşlar. Belli bir yaştan sonra ilikli kemik suyuyla, paçayla, maçayla olmaz bu işler. Histamin, kolesterol ve lüzumsuz yağlarla yüklenirsiniz.
Dua edeceksiniz. Edecekler de zaten. Yani bu kadar badirelere rağmen bizim bu şeyde görünümlerde olmamızın, bu kadar badirelere rağmen ayakta kalıyor olmamızın ilacı bunlar arkadaşlar. Bir kere bir şey var. Etiket okumayı öğrenin. Tip bir üç ile hiçbir şey olmaz. Tip bir, iki, üç, beş, on aynı anda olması lazım. Savaş benden habersiz Deniz'le şey çalışmış. Kondromin sülfatlara çalışmış. E, tabii bu bana patlayacak şimdi. O yüzden hani iş yüküm artacağı için söylüyorum. E, yumurta kabuğunun zarı, ondan sonra orkinos'un şeyi, e, pul altı. Bugün çocuklar şeyi soruyordu. Fileto çıkarınca deriler ziyan oluyorlar diye. Dedim yok, bu şartlarda çıkarılan derileri kolajende kullanamıyoruz. Yakında o tesis yapıldığında bize ortak olan arkadaşlar da keyif alacaklar. Gelip böyle içeri girdiklerinde o kolajen nasıl şey yapıyor görecekler. Bugün balıkları en son yakaları var ya, hani balığın yakası dediğimiz karın tarafı. Onları azıcık fırında böyle yüz kırk derecede yüz elli derecede yirmi dakika tutup e, ayıklayıp çorbaya sevk ediyoruz biz. Böyle fokur fokur kaynatıp öldürmüyoruz yani şeylerini, amino asitlerini. Tepside görseydin kolajeni, balık kolajenini. Böyle kalıp şeklinde tutmuş. Doğru uygun zamanda doğru şekilde yaparsan e, hepsini halledebilirsin. Bu e, özellikle kapsüle girebilecek olan miligramsal olanların hepsini tahmin ediyorum artık neredeyse diz ağrısı, kıkırdak ağrısı, e, oram ağrıyor, buraya ağrıyor diyemeyecek insanlar oraya kadar getiriyor çocuklar galiba. Kapsülü formülizasyonunu hazırlamışlar, bakanlığa sunmuşlar anladığım kadarıyla. Yılbaşından hemen sonra inşallah o tip güzel süper gıdalarda çıkmış olacak takviye ediciler.
Çok iyi hocam.
Aynı zamanda tekrar söylüyorum, bu bir takviye edici gıdadır, e, ilaç değildir. Genel amaçlı vücut takviyesidir.
Hayvanlara verebilir miyiz hocam kolajeni, kuşu vermek istiyorum demiş.
Uçurtursunuz hayvanı. <laughs> Atlarda çok başarılı oldu. Ee, köpeklerde çok başarılı. Bizim Handan kedilerine, köpeklerine bütün nerede hasta, yaralı hayvanı varsa hepsine veriyor zaten. Ee, onlar için de konserve çıkaracağız. En yoğun olanlarından, ödül mamasından daha ödül maması böyle.
Eyvallah hocam. Hocam galiba soruları bitirdik.
Evet.
Sizin eklemek istedikleriniz varsa.
Ee, dediğim gibi bir bakacağım. Ee, eğer şey olursa bir anket düzenleriz. Gelmek isteyenler olursa yirmi yedi yirmi sekiz Aralık bir yılın son günü buluşması. Hem biraz alışverişinizi yapar gidersiniz. Yani e, Etlerinizi depolayabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, bununla beraber de e, işte yeni yılda yapılanmalarımız hızlıca devam edecek. Pazartesi günü hijyen eğitimimizden hemen sonra konserve üretiminin resmi e, bandını açmış oluyoruz. Bugün makinalarımız geldi. E, bunlarla da ilgili çalışmaya başlayınca makineler, biz nelerle uğraşıyoruz, nasıl üretiyoruz, bunları da gördükçe siz de keyif alacaksınız. Görüşmek üzere hepinize.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Bu yayını yarın akşam YouTube sayfamıza atacağım. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun.